Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün e, oyun oynuyoruz. Arkadaşlar ben kalmasın öyle oynarken. Yani onu da bulmaz diyeyim size. Siz benimle beraber ekmek, ekmek isterseniz izleyin gibi diyeyim. Şunu yapalım. Bu değil, hızlı hızlı hızlı. Hızlı olmuş ya. E, başkan yanlış yapma. Biraz olmuştu. Şu ikinci başkan nasıl? Başkan bakayım, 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 bakayım. Bakalım bakalım neler var güzel olarak. Neler neler neler. Bakalım neler var neymiş? Burada savaş. Başka oyun bakayım. Belki bulurum. Bunu arkadaşlar Among Us gideceğim. Olur bence. Hatta Among Us'a benzer oynayacağım. Arkadaşlar ben bu oyunu yüklüyorum. Güzel yükleyeyim ben. Allah'a emanet. Kapatıyorum. Satıl bu paralı mı? Hayır, paralı değil bu. Sonuç sonuç sonuç. Oğlum,
Merhaba arkadaşlar, oyuna giriş yapıyorum.
And the world plunged into darkness.
Gördüğünüz gibi daha deminki oyunu yükledim. Biraz ses açayım.
But one last hope remains. You must heed destiny's call.
Tamam, şu an güzel. Arkadaşlar böyle bir hikaye başlangıç başlangıçmış.
Embrace the might of the Dragon Souls. Control the awesome power within.
İzleyelim hep beraber.
And rise as the Lord of all dragons.
Don the radiant armor of dragons and fight back.
Tövbe.
Burn our enemies to ash
Ama bu oyunda yüksek dizol şey ejderhalar çünkü başta Dragon yazıyor.
with a triumphant roar.
Yani ismi Dragon diye başlıyor. Tam hatta tam şuraya koydum. Şu an ismini. Hatta koyma gerek yok, sağında gözüküyor. Yani görün, görürsünüz. Koy, koymaya gerek yok, o yüzden koymadım. Yüklensin bakalım. Kulaklara bak. Ta şöyle olmuş kulakları. Hadi oğlum yüklen gari. Uykum geldi şu yüklenesiye kadar. İki saattir ekrana bakıyorum. Şu beyaz şey var yukarıda. Oraya bakıyorum. Uykum geldi ya. Ne yükleniyor oğlum? Sanki belediye başkanının özel sırrını açık, açığa çıkaracaksın da. Bir oyunsun kardeşim. Bir içerik yükle, tamam. Ne oluyor bak. Devam etmek için herhangi bir yere dokunalım. Dokunalım. İnşallah şarkı marka yoktur. Ya da müzik. Anladım. Şuradan bir ayar yapalım. Ayar ayar ayar. Hesap hesabı bu arada ayar. Göremedim ayarı. Başladım.
Şimdi biz bu muyuz? Karakter oluşturuyor. Dragonstone Fantasy. Bu ne oğlum? Cehennemde miyiz? Neredeyiz aga? Başlangıç iblis toprağı kader imtihanı. Kutsal buzul ejderhası diyor. İlerleyelim bakalım. Şimdi bunları mı alacağız? Oğlum bu bildiğin şey var ya, Honor of Kings. Aa, onun başka bir şekilleri. Bu arada bence oyun güzel değil. Bunun yerine Honor of Kings yükleyin. Bence daha mantıklı. Ben onda bağlanabiliyorum, bunda bağlanamıyorum. Çünkü bütün özellikleri aynı. Bir adamlar kopyala kopyala yapıştır yapmışlar. Belki daha başlangıç diye böyledir de.
Keep attacking. Don't give him a chance to catch his breath.
Arkadaşlar bu video saat kaç çekiyorum? Gördüğünüz gibi dokuz elli beş. O yüzden çok bağıramıyorum. Bu niye benziyor? Geyikten dönüşmüş. Niye dönüşmüş? Bu neymiş? O üçü işlevli ha. Oğlum doksan iki ne canım senin o kadar olamaz. Şundan bir buraya. Kaç kenara. Tak tak. Onlar öldü. Savaş kükremesi görmemiş. Kırdın geldi, dur geldi, dur kırdın. Adam eğer yumruk atıyor, içmeyin acımadı ya. Oy, en sevdiğim. Ateş versus su. Ateş versus buz işlerin suyu. Şimdi sizlerin tek atacağım. Aslında ateş suyu, yani daha doğrusu su ateşi eritiyor. Bunda böyle bir şey yok ama sanki böyle içinden geçiyor gibi. Normal saplanması lazım değil mi? Hadi Allah'ıma lavların içine. Ben hayatımın ilk oyunum ve son oyunum olur bu. Bir daha oynamam bu oyunu.
And save the world of Arcus once and for all.
Oğlum bir sürü oyun var böyle. Adamlar bildiğin kopyala yapıştır yaparak başka bir şey de ekliyor oluyor. Ben böyle oyunda bir sürü oynadım. Hepsi aynı.
Congratulations.
Adamlar bildiğin iki üç kanat ekliyorlar.
You've completed the Trail of the Chosen Hero.
iki üç ejderha ekliyorlar. Sonra neymiş efendim işte bu oyun çok güzel de.
The dragon crystal you've obtained in the demon land is still sealed.
Şimdi ne yapacağız aga? Ben daha demin ateştim. Sonra su oldum. Şimdi ne ara bildim böyle normal insan dönüştü aga.
Congratulations on unlocking new features. Now let's go try them. You found the first dragon crystal.
Ben daha demin şu değil miydim sağdaki ejderha şövalyesi Lancelot yazıyor.
Quickly, activate it. If you activate six dragon crystals, you'll gain the power of the divine dragon.
Şu kamerayı aşağı indirelim, ekinleştir aga. Neden düşüyorum dayı? Uzaydan mı düşüyorum?
Equip this. You must keep searching for the dragon crystals. Demons that want the divine dragon crystal.
Arkadaşlar videolar sıkıcı gelebilir ama ben arkaya şarkı ekleyeceğim böyle telifsiz ama bulamıyorum.
The air grows tense as dark magic flows and gathers together.
Eğer böyle bildiğiniz bir site varsa söyleyin. Ben böyle arkaya kısa sesli müzik ekleyeyim yani. Hem müzik duyun hem beni duyun hem oyun sesini duyun. Telefon düştü ama sıkıntı yok.
Are you the chosen hero? Use the the dragon crystal is the fruit of the dragon soul power.
Bildiğiniz varsa söyleyin.
I hope you can use this strength carefully.
Bu, bu oyun paralı mı ne ya? Aga ben savaş yapacağım. Ne yapıyorum ben burada ya? Beni savaşa götürün valla. Bu ne şimdi? Basıyorum, nereye götürüyorsun bizi? Şuna bak ya. Ekipman takacağız biz bunu. Nasıl takıyoruz bunu?
You really are worthy of the name, the Chosen Hero. I salute you. It's the dragon.
Benden niye hani iki kişi var?
Natalia, you are not the only people who need the Chosen Hero one's help. More and more demons are coming. We don't know how long the temple guards can stand.
Sabaha kadar bunu böyle konuşturacaksa valla ben kapatırım aga.
Congratulations on unlocking new features.
Çok kötü, bu ne oğlum?
Now let's go try tap here to up. Use quick upgrade for speed and you must keep searching for the dragon crystals.
Oğlum ben kendim oynamak istiyorum. Sal beni, sal sal. Sen bütün oyunlar aynı. Eee ben vurmam ki oğlum.
Amy, you.
You found a second dragon crystal. Soon the divine dragon of Frost's power will be yours.
Ne yapacağız burada? Arkadaşlar video bu kadar. Allah'a emanet. Kesinlikle bunu yüklemeyin, yüklettirmeyin. Diyeyim ben size bu kadar. Allah'a emanet. Bay bay.